Ceplerini bir nebze olsun rahatlatacak haber geldi. Binlerce kişiye destek olmak için beş bin iki yüz elli T L ödenecek. Ödemeler her ay yapılacak. Ödeme alabilmek için başvuru yapılması gerekiyor. Başvuruda ise süre sınırı bulunuyor. İşte tüm detaylar. Öğrencilere, eğitim hayatlarında destek olmak amacıyla çeşitli kurumlardan burs ya da kredi ödemeleri sağlanıyor. K Y K başvuruları bilindiği üzere on yedi Kasım'da sona erdi. Binlerce öğrenci K Y K başvurularının sonuçlarını beklerken, vakıf burs başvuruları da başladı. Öğrencilere beş bin iki yüz elli T L ödenecek. Vakıflar Genel Müdürlüğü burs başvuruları başladı. Başvurular otuz Kasım'a kadar alınacak. Burs başvurusu yaparken, başvuru formunda verilecek bilgiler değerlendirilecek. Başvuru formunda yazan bilgilerin doğruluğu tespit edilemezse, o başvuru iptal edilecek. Başvuru yaparken girilen bilgiler, başvuru süreci sona erene kadar güncellenebilecek, başvurusu değerlendirilen adaylardan bölge müdürlükleri tarafından ek belgeler talep edilebilir. Bu nedenle başvuruda verilen iletişim bilgilerinin kesinlikle doğru olması gerekir. Ön lisans ve lisans öğrencilerine, Yükseköğrenim Bursu adı altında toplamda beş bin iki yüz elli T L ödenecek. Ödemeler her ay altı yüz elli T L olarak yapılacak ve karşılıksız olacak.